وما كان قولهم.
İşgalci İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye yönelik başlattığı vahşi saldırı ve soykırım devam ediyor. Saldırıların başladığı ilk günden bu yana kırk binden fazla Gazze'li kardeşlerimiz şehit edilirken bunların on beş bini çocuklardan oluşuyor. İslam can emniyetine ayrım yapmadan kıymet verir. Her bir çocuğun, her bir kadının, yaşlı ve gencin, kısaca her can sahibinin yaşam hakkı kutsaldır. İki yüzlü Batı'nın ve sözde İslam ülkelerinin Gazze'deki kıyım karşısında üç maymun oynamaya devam ediyor. Böylece uluslararası insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi söylemlerinin birer hiç, kocaman bir yalan olduğu da ortaya çıkmıştır. İşte biz bunu haykırmak, bu iki yüzlüleri tekrar ifşa ve işaret etmek için buradayız.
Bizler şu anda senin rızan için bir araya geldik. Ellerimizi açtık. Yapacağımız duaları